Hocam selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Ehle ve sehlen.
Hocam sana şunu soracağım. En son Masar Holding'i konuşmuştuk seninle.
Evet.
Masar elleri gördü. Şu an biraz geriledi.
Evet. Ben o 26 iken alın dedim. Masar oldu. 50'ye çıktı. Ben sattım. Allah bereket versin. Alan da kazansın. Şimdi Dagi Holding. Dagi Yatırım Holding bedavanın bedavası.
Ne kadar hocam şu anki fiyatı?
Sermayenin üstünde kar var. Kağıt 11.500 mü 11.800 mü oralarda? Bedavanın bedavası. 10 trilyon sermaye, 1'e 11 bedelsiz açıklasın veya bedelli bedelsiz kar gider 100 bine.
Şimdi yatırım tavsiyesi olarak söylemiyoruz bunu.
10 trilyon.
Senin kendi beklentin bu.
Tabii ben kendi beklentim ben dipteyken alırım, yan geliyor yatarım, bacak bacağı üstüne atarım.
Alan alır, satan satar.
Bak Erbasan'a Allah bereket versin.
Keyfime bakarım.
3 liraya aldık, 376'ya
Limonatamı satarım. Limonatamı satarım.
değerledik.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Allah olmayanlara da versin.
Allah herkese kazandırsın inşallah.
O borsacılardan Allah razı olsun.
Amin hocam.
O borsacılar Vehbi Koç gibi babam olsa bana o parayı vermez.
Doğru. <laughs> Doğru.
Ya.